Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde Türk destanları ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Sözlü dönemde ortaya çıkan Türk destanlarının çoğu nesirdir diyor arkadaşlar. Nesir demek yani düz yazı demek. Ama biz biliyoruz ki destanlar arkadaşlar manzum şeklinde e, nelerdir? Parçalardır. Dolayısıyla cevabım A şıkkı olur. Yani şiir şeklinde hikayeler olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden cevabım A şıkkı olur. E, destanlarda hayal ürünü olaylar da vardır. Gerçeğe yakın olaylar da doğru. Destanların hemen hemen hepsi yazıya sonradan geçirilmiştir. Doğru arkadaşlar. Kahramanlar Han soyundandır ve olağanüstü özellikler taşır. Doğru. Destanlarla ilgili bazı bilgiler Çin kaynaklarında yer almaktadır. Bu da doğrudur. Cevabım A şıkkı olur. Numaralanmış özelliklerden hangisi destanla ilgili değildir? Olağanüstü olaylar destanla ilgili arkadaşlar. Bunlar sözlü edebiyat ürünleri olduğu için ağızdan ağıza yayılır, aktarılır. E bu da doğrudur. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bunu da eliyoruz. Savaş ve kahramanlık temalıdır. Doğru. Ondan sonra ulusal özellik gösterir. Yani milli. Doğru arkadaşlar. Her tabakadan kahraman değil arkadaşlar. Kahraman genellikle Han soyundandır ve olağanüstü özelliklere sahiptir. Bu yüzden cevabım E şıkkı olur. Numaralanmış cümlelerin hangisinde destanla ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Destanlarda bir olay örgüsü var. Evet, sonuçta hikaye gibi bir olay anlattığı için olay örgüsü vardır. Doğru. Milli unsurlar söz konusudur. Doğru. Yazıya geçirilene kadar destanlara çeşitli eklemeler yapılır. Evet, sonradan yazıya geçirilir biliyorsunuz ki. Destanlarda olağanüstü özellikler vardır. Olağanüstülükler doğru. Destanların hepsi bir ozan tarafından düzenlenerek yazıya geçirilmiştir diyor arkadaşlar. Bu yanlış. Hepsi bir ozan tarafından. Bu yanlış, derleniyor sonuçta arkadaşlar. Ee, cevabım E şıkkı olur. Doğal destanlarda aşağıdakilerin hangisine rastlanmaz? Kültürle ilgili farklı özelliklere bu rastlanır arkadaşlar. Bunu eliyoruz. Bütün insanlığı ilgilendiren değer yargılarına bu yer almak zorunda değil. Cevabım Bursa. Sıradan insanlardan ayrılan destan kişilerine, evet. Bu sıradan insanlardan farklı olarak olağanüstülükler vardır. Doğru. Toplumun hafızasında iz bırakan olaylara, savaş, göç, kıtlık gibi. Şiir biçiminde oluşmuş anlatımlara, şiir biçimindedir arkadaşlar destanlar. Yani manzumdur. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabım Bursa şıkkı olur. Aşağıdakilerin hangisinde verilenlerin tümü doğal destandır? Yani anonimdir arkadaşlar. Yani yazarı belli değildir. Genç Osman destanına baktığımızda Kayıkçı Kul Mustafa'ya ait. Çanakkale destanına baktığımızda Mehmet Akif Ersoy'a ait arkadaşlar. Genç Osman destanı Kayıkçı Kul Mustafa'ya aittir. Bu yüzden bunları ne yapıyoruz? Eliyoruz. Üç Şehitler destanı Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya aittir. Cevabım Bursa şıkkı olur.
Aşağıdaki destan ulus eşleştirmelerinin hangisinde yanlışlık vardır? Aeneis, Latin, kaybolmuş cennet İngiliz, Henriade Alman, Alman Nibelungen olacak arkadaşlar. Henriade Fransız, Voltaire'e ait bir destandır ve Fransız ulus olarak cevabım C. Kurtarılmış Kudüs İtalyan, İlahi Komedya İtalyan doğru, cevabım C şıkkı olur. Aşağıdaki dizelerin hangisinde belirtisiz isim tamlaması bir belirtme sıfatı almıştır? Pencerenden bir gül attığın zaman ışıklarla dolacak kalbimin içi. Kalbimin içi belirtili isim tamlamasıdır ama önünde herhangi bir sıfat yok. Zaten belirtisiz isim tamlamasını istiyor benden. Şeffaf damlalarla titreyen ağır koncanın altında bükülmüş her sak. Burada da yok arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bunu da eliyoruz. Açılan bir gülsün sen yaprak yaprak, ben aşkımla bahar getirdim sana. Burada da belirtisiz isim tamlaması yoktur. O yüzden ne yapıyoruz? Bunu da eliyoruz arkadaşlar. Tozlu yollarında geçtiğim uzak ikliminden şarkılar getirdim sana diyor. Burada da yok. Bir kuş sesi gelir dudaklarından, gözlerin gönlümde açan nergisler. Şimdi arkadaşlar belirtisiz isim tamlamasını bulmak için ne sorusunu soruyorum. Ne sesi? Kuş sesi. Bakın bu benim için belirtisiz isim tamlamasıdır ve belirtisiz isim tamlamasının tamamı sıfat tarafından ne olur? Sıfat alır, yani tamlamanın tamamı. Belirtme sıfatı dediği için de ne olacaktır tabii ki? Belirtme sıfatından kasıt belgisiz sıfat olur, sayı sıfatı olur, soru sıfatı olur, işaret sıfatı olur. Bütün bunlar belirtme sıfatlarıdır. Bir kuş sesi, bir kuş ya da bir ses değil, bir kuş sesi. Buradaki bir e, belgisiz sıfattır. O da belirtme sıfatıdır ve gördüğünüz gibi tamlamanın tamamını belirtmiştir. Dolayısıyla şu ifade bize yukarıdaki öncülü veriyor. Cevabım E şıkkı olur. Bu dizelerde numaralanmış sıfatlar yapısına göre eşleştirildiğinde grup, e, gruplandırıldığında demiş hangisi dışta kalır? Yapısına göre diyorsa arkadaşlar yapım eki almadıysa sıfat basittir. Sıfat yapım eki aldıysa arkadaşlar türemiştir. İki sözcüğünün iki sözcüğün birleşiminden oluşuyorsa birleşik sıfattır diyoruz. Yalan yemin derken buradaki yalan herhangi bir gördüğünüz gibi yapım eki almadığı için yapısı bakımından nasıl bir sıfattır? Ee, basit bir sıfattır arkadaşlar. Güzel türkü derken buradaki güzel herhangi bir yapım eki almadığı için yapısı bakımından ne olacaktır? Basit olacaktır. Burada da bir sorun yok.
Ümitsiz kış. Buradaki sız siz yapım eki. Eğer sıfat yapım eki aldıysa o bizim için ne olacaktır tabii ki? Türemiş olacaktır. Dolayısıyla bu türemiştir. Şöyle garipsi ayak izi, garipsi gördüğünüz gibi bu da bizim için buradaki ne olacaktır? Tabii ki türemiş sıfat olacaktır. Buna da türemiş diyoruz. Dönmeyen aşık derken buradaki en an sıfat fiil ekidir. Fiilimsiler birer yapım ekidir ve dönmeyen ifadesi yapım ekini aldığı için benim için yine türemiş sıfat olacaktır. bir ve iki basit, diğerleri türemiş, cevabım A şıkkı olur. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde sıfat tamlaması yoktur? Bütün ulusların çocukluk dönemlerinin ürünleridir destanlar derken arkadaşlar bütün uluslar ifadesi burada belgisiz bir sıfattır ve sıfatın olduğu her yerde biliyorsunuz ki sıfat tamlaması var. Bu durumda ne yapıyorum? Gördüğünüz üzere A şıkkını eliyorum arkadaşlar. İnsanların olay anlatma, olay dinleme gereksinimlerinden doğmuş, düş gücüyle beslenip gelişmiştir diyor. Ben buraya baktığımda burada herhangi bir sıfat yok ikide şöyle. Düş gücüyle beslenmesine, olağanüstü olay ve kişilere yaslanmasına karşın tümüyle gerçek dışıdır. Olağanüstü olay ve kişiler ifadesi sıfat tamlaması olduğu için ne yapıyorum? Bakın üçü de eliyorum. Kimilerinde ise tarihsel bir gerçeklik var. Tarihsel gerçeklik ifadesi bir sıfat tamlaması olduğundan ne yapıyorum? Bakın dördü de eliyorum. üçün ve dördün olduğu şıkları elediğimde zaten aslında cevabım ortaya çıkmış oluyor. Kimilerinde de ulusların özlemi düşleri dile getirilir derken burada da herhangi bir sıfat yok. Cevabım iki beş yani Denizli şıkkı olur. Numaralanmış dizelerin hangilerinde birden fazla sıfat tamlaması vardır? Arkadaşlar cümlede kaç tane sıfat varsa o kadar da sıfat tamlaması vardır biliyorsunuz ki sıfat eşittir sıfat tamlaması gibi düşünebilirsiniz. Kapıyı ittiğinde çalacak bir çıngırak diyor arkadaşlar. Bir çıngırak. Burada gördüğünüz gibi kaç tane sıfat var? Tek sıfat var değil mi? O yüzden biri eliyoruz. Duyuyorum o sesi şimdiden berrak. O ses tek sıfat. Geçeceğin yol çıkacağın üç basamak. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda geçeceğin yol çıkacağın üç basamak. Nasıl yol? Geçeceğin yol sıfat tamlaması. Kaç basamak? üç basamak sıfat tamlaması. iki tane sıfat var burada. Ellerinden sıyırıp atacağın eldiven. Nasıl eldiven? Atacağın eldiven. Tek sıfat var burada. Bunları şöyle eliyoruz. Her halin, gülüşün, kokun, bütün ruhunla sen. Bütün ruh belgisiz sıfattır. Sıfat tamlaması. Her hal belgisiz sıfattır. Sıfat tamlaması. üç ve beş cevabım E şıkkı olur.
Bu dizelerde kaç tane sıfat tamlaması vardır? Kaç tane sıfat varsa o kadar da sıfat tamlaması var, unutmuyorsunuz. Yelken açınca mavi denizlerde bir hayal. Nasıl deniz? Mavi deniz. Mavi burada sıfat. Bir hayal, bir sözcü hayal isminin önüne geldiği için sıfat. İnsan bu yolculuk sürecek hep böyle sanır. İnsan bu yolculuk. Hangi yolculuk? Bu yolculuk. İşaret sıfatı ve sıfat tamlaması arkadaşlar. Fark eyleyince sahili bir gün hayal meyal. Kaç gün? Bir gün. Gördüğünüz gibi sıfat. Anlar ki yelken almanın artık zamanıdır diyor. Gördüğünüz gibi dört tane sıfat buldum. Bu da dört tane sıfat tamlaması demektir. Cevabım Bursa şıkkı olur. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde bir sözcük hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır? Baba oğluna bir bağ bağışlamış, oğul babaya bir salkım üzüm vermiş diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda şöyle, e, üzüm burada isim midir? Evet, isimdir. Nasıl üzüm? Bakın nasıl üzüm? Salkım üzüm. Nasıl sorusuna yanıt verdiği için bu ne sıfatıdır? Niteleme sıfatı. Buradaki bir de arkadaşlar belgisiz sıfat. Ya şöyle belgisiz sıfat ama belgisiz sıfatın bir belirtme sıfatı olduğunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Belirtme sıfatı. Hocam neden sayı sıfatı değil? Çünkü yerine iki, üç, dört gibi sayı getiremiyorum. Yani herhangi bir salkım üzüm gibi düşünebilirsiniz. Herhangi anlamını verdiği için de belgisizdir. Belgisiz sıfatla belirtme sıfatının bir alt başlığı. E, salkım zaten nasıl sorusuna yanıt verdiği için niteleme sıfatıydı. Bu durumda cevabım A şıkkı olur. Başını acemi berbere teslim eden cebinden pamuğunu eksik etmez. Acemi berber sadece niteleme sıfatı var burada. Bin atın varsa inişte in, bir atın varsa yokuşta bin. Sayı sıfatı var. O da sadece belirtme sıfatıdır. Bir baba dokuz evladı besler, dokuz evlat bir babayı beslemez. Bir baba arkadaşlar zaten belirtme sıfatı. Ondan sonra dokuz evlat, bir baba, bunlar belirtme sıfatı ama burada da niteleme sıfatı yok. Bir sıçrarsın e, çekirge, iki sıçrarsın çekirge, üçüncü de ele geçirirsin çekirge. Buradaki arkadaşlar zaten e, bir iki burada sıfat olarak kullanılmadı. Bunu da eliyoruz. Cevabım A şıkkı.